Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynayacağız. Biliyorum e, şey soygun mücadelesini oynayamadık. Ama sizin için ay <laughs> kuşum uçuyor etrafta. Neyse arkadaşlar, sizin için bugün bir video çekeceğim. Yetiştiremediysem bile. Yine de oynayacağız işte bugün. Umarım karakter de çıkar bugün. <laughs> Şimdi şurada görevlerimize bir bakalım. Tamam, biz bir şuradan çift hesaplaşmaya girelim. Sen... Ha, arkadaşlar Kerim de oynuyormuş. Kerim'i de dahil. Arkadaşlar Kerim gelmedi. Biz de kendimiz devam ederiz, değil mi? Ee, çift hesaplaşma. Yok, knockout mu? Hemen şuradan çift hesaplaşması <laughs> çift hesaplaşmaya girelim. Kimle oynasak? Ee, arkadaşlar o zaman biz bir Otis'le oynayalım hadi. Başlayalım. Arkadaşlar maç başladı. Şimdi ilk önce şuradaki yükü bir kıralım. Oraya da dikkat edelim. Bu bir şey var. Ne habersin Gus? Oo. Şunu yenelim hemen. Bull zaten yeniliyor. Hehehehehe. Hayır, yenildik. Arkadaşlar Gus Bo'yu yenerse çok iyi olur. Hadi. Aferin. Onu da al hadi. O yükleri de al aşağıda. Alayım ben onları hemen. Aldım ben. İşte bu. Şu yükü alalım hemen. Şuradakini. Heh, alanı. Burada mı? Burada mı? Yes, son anda yendik onu. Ultimi acaba nereye atsam? Ulti, ulti. Ee, kimse yok mu? Aha, burada Shelly. Aa, ultim boşuna gitti. Ya. Hadi. Gel buraya. Yakalayacağım. Yakaladık. Tamam. Hmm, takımındaki kimdi? Rico muydu? Yok, Daryl'dı. Ve onu da yendik. İlk turumuzu kazandık. Tamam. Oo, dört düşmanımız kalmış yok etmek için. Tamam, o zaman dört düşmanı da yok edelim hadi. Bakalım kimler var. Ee, o kadar da prolar yok ya. Bu az önce benim yendiğim Daryl değil mi?
Neyse şuradan hadi kıralım şu yükü hemen. Heh, kırdık yükü. Gel buraya. Otis'le Otis'e karşı koyma. Otis'le kimse karşı koymak istemez. Ay, hayır. Üç tane yükü var. Yes. Yendik onu. Hayır. Rosa vuramazsın. Vuramazsın. Engelledim. Kimdi o? Barley'e mi yenildin? Barley'e mi yenildin yani? Sen Barley'e yenildin. Daryl Barley'e nasıl yenilir? Arkadaşlar Daryl Barley'e nasıl yenilebilir? Hadi şöyle Primo'yu yenelim. <clears throat> Yes. Tek attık. O on altı yükümüz var. Çok iyi. Nerede bu Shelly? Shelly bizimle saklambaç oynuyor. Aa, orada yük kalmış. Kim almadı onu? Ben alırım o zaman. Gazı bir ulti atayım da vuramazsın. <laughs> Nerede, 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 nerede? Nerede bunlar ya? Aha, buldum. Şunu bir ulti atayım. Yes, tutturdum. Easy. Görevimiz başarılı. Tamam, burayı tamamladık. O on sekiz tane kupa. Güzel. Ne geldi? Savaş kutusu, bir de iki yüz yirmi beş altın. Güzel. Şimdi kimle oynasak? Bakalım, bakalım nerede görevimiz var. Elmas kapmacada görevimiz var. Ee, Poco ile oynayalım. Poco ile. O zaman elmas kapmacada oynayalım. O zaman başlayalım. Arkadaşlar maçımız başladı. Maçımız, <laughs> maçımız başladı. İnternet. He, tamam. Bizim takımda Squeak var, bayağı iyi. <laughs> Squeak çünkü çok güçlü. Herkes bilir bunu. Bilmeyene yok artık. Herkes bilir Squeak'in çok güçlü olduğunu. Hayır hayır, Rico, Daryl, Rico demişim ya. Gel buraya Daryl. Al sana, al sana. Baba boy. sekiz biti deneyelim. Çok basitti. Hayır, ulti atacaktım. Hadi Squeak yaparsın. Güzel. Gel buraya. Bir, bil mi bele mi? Bala.
İşte bu kadar. Hayır. Neyse, ilk elmas var mıymış? Neyse, son iki elmas. Hadi. Hayır. Gel buraya. Gel buraya Daryl. Nereye gittin? Eh, eh. Ya ulti attım ama. Of. Hadi. Al sana can oldu. Al. Al sana Daryl. Al sana Daryl. Yes, aldım bütün elmaslarını. Gel gel. Kaç. Kazanıyoruz. on üç yüküm var. Yük demişim ya. Elmasım var. on üç elmas yok artık. Yes. Kazandık. Tamam, Poco ile görevimiz tamamlandı. Arkadaşlar çok basit gerçekten görevler. Bakalım şimdi de Gus'la mı oynasak, sekiz bitle mi? altmış bin hasar verelim ya. Hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar turumuz başladı. Karşı takımda Gus, e, Sprout, bir de Emz miydi o? Emz var. sekiz biti seçtik. Of. Hayır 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 hayır. Kucuk bu kucuk. Yes be Gus. Aslında Gus da noob değilmiş. <laughs> Oo, onlarda da Gus var, unutmuşum. Hadi. Ay. Evet, şunu alayım ben. Ya hayır, alamadım. Of, bana lazım o. Hayır, o bana lazım bana. Aldım. Aldım mı alamadım mı? Arkadaşlar neden almadım bilmiyorum ama. Hayır, kaybediyoruz. Git buradan gaz. Git buradan gaz. Git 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 git. Git buradan gaz. Gaz git gaz gaz. Ya. Neyse ki bir yükü var. Bir yük çok değil. Ya yük diyorum sürekli ya, elmas. Benim aklım gitti. Neyse. Hadi. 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 Aksesuarım bastım. Aksesuarım boşuna bastım. Yes. Alın onları. Al onları. Yes be. Kaçın. Kaçsınlar arkadaşlar. Kazanmalıyız bu turu. Kazanmalıyız. Ya yine aksesuarımı boşa bastım. Neyse, aksesuar zaten bir işe yaramıyor.
Alayım şunu. Heh, bu sefer alabildim. Bu turu da çok basit kazandık. Tamamdır. Ee, oh, bir düşman yok etmeliyiz. Arkadaşlar, devamı da bir sonraki bir videoda, bu, bu videodan bu kadar olsun. Bir dahaki bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.